Değerli kardeşlerim, bu programımız Serhendi Sohbetler serisinin ikincisidir inşallah. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. Sadat-ı Kiram'ın himmetini, duasını üzerimizde daim eylesin. Ve anlatana da dinleyenlere de faydalı eylesin inşallah. Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aliye, Sultan Hazretlerinden sonra Kaddesallahu sırrahul aliye inşaata başlayınca biz elhamdülillah ilk gününden cenaze namazına kadar 30 yıl beraber olmak şerefine nail olduk. Allah'ın bu lütfuna mazhar olduk. En başındaki birkaç hatıramı tarihe de şahitlik etmek bakımından sizlere nakletmek istiyorum inşallah. Sultan Hazretlerinin cenazesi yolda giderken biz tabii onu geçtik ve köye varmadan o ana yoldan menzile sağa dönülüyor. Diyarbakır yolundan dönüldüğü yerde biraz ileride aşağıda bir ağaç var, büyük bir ağaç. O ağacın altında baktık. O zamanki ismiyle Seyyid Abdülbaki Hazretleri, büyüğümüz orada bekliyor, cenazeyi bekliyor. Hemen biz de arabayı durdurduk, yanına vardık. Ve beraberce Sultan Hazretlerini getiren konvoyu beklemeye başladık. Sonra otobüs geldi. Sultan Hazretlerini taşıyan cenazesini. Gavsımız otobüse bindi önden. Biz de arabamıza bindik. Otobüsün arkasında köye geldik. Cenaze namazı kılındı. Merkat-ı Şerif'e defnoldu. Ve ondan sonra akşam namazı da cemaat Gavsımıza beyat ettiler. Orada bir molla mübarek kalktı. Ey cemaat dedi. Durum böyle böyle. Artık vekil olanların vekilliği düşmüştür. Çünkü asil yoktur dedi. Asil gidince vekillikler düşer. İntisapları yenilemeniz lazım dedi. Seyyidimiz burada dedi. Mihrapta Gavsımız oturuyor. Gelin isteyenler dedi. Tövbelerini, intisaplarını, derslerini, vekilliklerini yenilesin dedi. Gavsımız dedi, konuşan Molla Muhammed Hazretleri'ydi. Sultan Hazretlerinin müezziniydi, müderrisiydi. Sonra Konya'da hem de halifesiydi. Allah makamını âli eylesin. O da yakında vefat etti. Bizim de tanıdığımız, sevdiğimiz, saydığımız bir büyüğümüzdü. Allah şefaatlerine nail eylesin.
Gavs Hazretleri, Sultan Hazretleri var dedi. Şeyi kabullenmedi Molla Muhammed'in Hazretlerinin söylediklerini, Seyda'nın. Fakat o ısrar etti. Kurban dedi, adab böyledir dedi. O zaman ses çıkarmadı ve Sultan Hazretlerinin en büyük oğlu ilk tövbeyi aldı. Böylece irşat başlamış oldu. Biz de elhamdülillah o gece intisabımızı yaptık. O birinci günden yola çıktık. Gavsımızın Kaddesallahu aleyhi ilk yaptığı iş cemaati bir disiplinize etmek, kontrol altına alıp herkesin kendine başına buyruk hareket etmesini ve küçük şeyhlikler yapmasını falan gibi arızalar hasıl olmuştu. Önce nizamı tesis etti. Yani düzeni tesis etti. O faaliyetlerde bulundu. Ve yaptığı işlerden birisi de Sultan Hazretleri zamanında 5 tane vakıf kurulmuştu onun müsaadesiyle. Bunların 2 tane, 3 tanesini de bizim içinde olduğumuz bir arkadaş grubu kurmuştuk. Birisini Sultan Hazretleri'nin büyük oğlunun himayesinde ona yakın arkadaşlar kurulmuştu. Birisini de şey kurmuştu, Ankara'daki Sofi kardeşler. Sonra hem bu düzeni tesis gayesiyle Gavsımız Menzili Şerif'te, yanımda da şimdi birisi var, ismi lazım değil, bürokrat bir insan. Bize dedi ki, bilhassa bize fakire dönerek, biz bir vakıf kuracağız dedi. Tabii 4-5 de vakıf var ya, ben kurban bu mevcutlar ne olacak dedim. Kabul edenlere şubelik vereceğiz dedi. Ben şaşırdım. Kabul etmeyen de mi olacak kurban dedim. Evet dedi, güçlü teşkilatlar var, olabilir dedi. Etmeyenler olabilir dedi. Bizi uyandırdı. Efendime söyleyeyim, önden aşı yaptı yani diyelim. Öyle ayrıldık geldik. Sonra hakikaten Gavs Hazretleri Kaddesallahu aleyhi Seyyid Saki Hazretlerine talimat vererek Halilur Rahman Vakfı'nı hayata geçirdi. O bize köyde tembih ettiği şey de zuhur etti. Hakikaten kabullenmekte zorlandı bazı arkadaşlar. Sıkıntı da çıkardılar.
Yani Allah sonumuzu hayır eylesin. O kadar hizmetten sonra, o kadar gayretten sonra tatsız şeyler oldu. Biz o süreçte Gavsımızın yanında durduk. Muradına uygun hareket ettik. O zamanki ismiyle Seyyid Saki Hazretleri ile koordine içinde çalıştık. Onun emirlerine uyduk. Ve o fitne 3-5 arkadaşın da bize destek çıkmasıyla, hukuki süreçlerle bertaraf edildi. Ve biz o vakfın anahtarlarını aldık. Afyon'daydı. Gavsımıza teslim ettik. Buyurun kurban, Sadatların malını size teslim ediyoruz dedik. Vakfın anahtarlarını kendisine verdik. Çok memnun oldu. Bize dedi ki, yanımızda arkadaşlar da var, şahitlere de var. Biz size çok dua ettik dedi. Durdu ama çok dua ettik dedi. Eğer çok çok dua etmeseydik işiniz çok zordu dedi. O zaman anladık işi yapan onlarmış. Elhamdülillah. Biz de gayret ettik Allah için. Menzili şerif, bu dergah açık olsun. Ümmet buradan nefes alıyor. Ümmetin her kesimi, orada umumi bir irşat var. Çocuğundan yaşlısına, kadınından erkeğine, hastasından sağlamına, cahilinden mollasına. Orası bir 75 senelik ümmetin bir kurtuluş kapısı. Biz oranın irşadının devam etmesini, ümmetin maslahatı için gerekli gördük, lazım gördük. O yüzden de o zaman da bazı sıkıntıları yaşadık, göğüsledik Allah rızası için. Bir derdimiz yok. Orası yaşasın istedik. Biz şahsen de istifade ettik, ailemiz de istifade etti, arkadaşlarımız da. Biz o kapının o kıyamete kadar açık olmasını istiyoruz. Kitap, sünnet ve adaba uyarsa zaten açık olacağını büyüklerimiz beyan etmişler. Geçen haftaki sohbetimizde de bunun Gavs Hazretlerinden dinlediğim şeyini nakletmiştim sizlere. Eğer onu kaçırmış olanlar varsa bir önceki sohbeti inşallah Serhendi Sohbetler serisinin birincisini izlemelerini tavsiye ediyorum. Orada tekrar ettiğim için burayı parantez içi geçtim. Şimdi ondan sonra elhamdülillah Halilur Rahman Vakfı tekrar fonksiyonel hale geldi. Ve başında o zamana kadar Sultanımız Seyyid Saki Hazretleri vardı. Pürüzler kalkınca vazifesini de Seyyid Fettah Hazretlerine devam etti. Kendisi babasının yanına çekildi. İrşatla ilgili faaliyetlerde yardımcı olmak üzere. Biz orada Gavs Hazretlerinin bir ifadesi var sıkıntılı zamanlarda. Onu saadatları tarif ettiği için sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci derecede şahidiyiz.
Bizim kuyumcu Tevfik kardeşimiz var. Onun evinde söyledi. Türkistan ziyaretine gitmişti Sadatları. Onun döndüğünde orada ifade ettiler. Bir kardeşimiz sordu. Bu sıkıntılarla ilgili onun görüşünü sordu. O da buyurdu ki bu saadatlar dedi çoban gibidir. Çoban dedi sabahleyin dedi köydeki insanların koyunlarını alır dedi. Götürür otlaklarda, dağlarda onları besler. Akşam olunca da dedi onları tekrar getirir, sağ salim sahiplerine teslim eder. O arada eğer bir kurt gelecekse, onlara zarar verecekse asasıyla onları korur dedi. Eğer bir uçurumun başından tehlikeli şekilde yürüyorlarsa gene asasıyla onları böyle istikametli, düzgün yola getirir dedi. Ve hepsini bu şekilde dış tehlikelerden korur dedi. Ayrıca bir kısmı dedi yürüyemiyorsa dedi onun da arkasından iter dedi. Bırakmaz onu dedi, sürüden ayırmaz. Hatta o iteklemesi kafi gelmiyorsa dedi gene bırakmaz onu dedi. Omuzunu alır dedi. Omuzunda götürür dedi. Ama bütün bunlara rağmen o koyun dedi onun omuzunda da rahat durmuyorsa dedi, bu işi yapmasına, ona yardımcı olmasına fırsat vermiyorsa dedi, o zaman da kaldırır atar dedi, geçer gider dedi. Yani bunu şunun için söyledi. Bu saadatlar çok merhametlidir. Kimseye kıymaz. Kimseden zarar etmesini istemez. Ümmetin hep selametini ister. Bu kadar uğraşır. Ama bir adam da nefsine uyup, şeytana uyup, düşmana uyup, yani böyle hırsla, gazapla, enaniyetle inat ediyorsa onları da yani bir noktaya kadar taşırlar, sonra bırakırlar demek istedi. Bu bize çok büyük ibret oldu. Yani saadatlar çok merhametlidir. Çok şefkatlidir. Ama yani bunun da bir haddi var yani. Bunu zorlamamamız lazım. Biz de hata edersek olabilir, insanız. Tövbe edelim. Tekrar istikamete girelim. Israr etmeyelim. Yani onların bize açmış olduğu krediyi iyi kullanmak lazım. Böyle çok omuzuna da bizi aldıkları halde hoplayıp zıplamamak lazım. Yani sonda bırakırlar yani. Allah cümlemize hayırlı akıbet versin inşallah. Ondan sonra iş düzeldi. Halilur Rahman Vakfı'nı kurdu Gavs'ımız Kaddesallahu aleyhi ve başında birinci kurdurttuğu kimse evladından Sultan Hazretlerimiz Seyyid Saki Hazretleri'dir Kaddesallahu aleyhi. Sırasıyla sonra çocuklarına, evlatlarına orada vazife verdi. Gavs Hazretlerinin bu vakıf işi de düzeldikten sonra bir sohbeti var. Ondan sonra onu da inşallah nakletmek istiyorum. Tabi başlar biraz sıkıntılı olur. Sonra düzelir inşallah. Biraz rahatlayınca buyurdular ki Allahu Teala'dan üç şey istedim. Bana üçünü de ihsan eyledi, verdi dedi. Bunlar nelerdir? Bunların birincisi dedi, ben babamla Sultan Hazretlerinin, Gavs'la Sultan Hazretlerinin üzerine dedi, bir güzel türbe yapmak arzu ettim. Allah onu nasip etti, yaptık dedi. İkincisi, köyde münkirler vardı. Sultan Hazretlerinin bayramdaki suikastında da suikastçıyı misafir etmişlerdi. Onları Allahu Teala, yani onlarla bizim aramızı ayırsın istedim. Sulh yoluyla çıktılar, sattılar, gittiler dedi. Köyümüz böyle yeknesak oldu dedi. İkinci, onu da Allah bize nasip etti. Üçüncüsü de dedi, ben Allah'tan ailemizin birliğini istedim dedi. Yani bizim ailemiz bir olsun, dağılmasın, ihtilafa düşmesin istedim. Allah-u Teala onu da nasip etti dedi. Hakikaten Gavs-ı Kasrevi'nin çocukları, menzildeki bütün evlatları, Sultan Hazretleri'nin bütün evlatları ve kendi evlatları hepsi Gavs'ımıza beyat ettiler ve böylece Gavs-ı Kasrevi Hazretleri'nin ailesinin menzili şerifte birliği temin edilmiş oldu. O birlik menzilin diriliğinin sigortasıdır. Aile birse, beraberse elhamdülillah o kapıda çok büyük irşatlar olur, çok büyük fütuhatlar olur. Zaten o birliğin bereketiyle zaman Gavs-ı Sani Hazretlerine çok büyük bir irşat nasip etti. Ümmete hizmet nasip etti. Dolayısıyla Gavs-ı Sani Hazretlerinin bu ailesinin birliğiyle ilgili duasını biz şimdi de Allahu Teala'ya yapıyoruz. Ya Rabbi, Gavs-ı Sani Hazretlerinin, Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin, Sultan Hazretlerinin ailesinin, efradının birliğini devam ettir Ya Rabbi diyoruz. Çünkü o birlik o kapının dirliğinin sigortasıdır ve bizim hepimizin selametinin vesilesidir.
Onlar 3-5 kişi o işi temin ederse gerideki 300, 300 bin, 500 bin, 1 milyon kişi zaten onların arkasında gittiği için problem çıkmaz. Ama aksi bir ihtimalde biz 1 milyon kişi bir araya gelsek o neticeyi elde edemeyiz. Allah'ım onlara birlik nasip etsin, birliklerini devam ettirsin. Orada öğrendik biz çok şeyi. Yani dinimizi, tasavvufu, bilhassa tasavvufu, edebi onlar da gördük. Mesela o ailede gördük ki bir mecliste oturdukları zaman yaşça en büyük olan gelenlere ziyaret verir. Öbürleri onun yanında edeben ziyaret vermezdi. Veya oturacakları zaman göz ucuyla o ailenin büyüğüne bakarlardı. O otur deyince otururlardı. Böyle böyle güzel şeyleri, edepleri, örfleri, ananeleri onlardan öğrendik. Ailenin gene büyüğü bellidir, fertleri bellidir. Biz öyle devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Bize örnek olmalarını, önümüzü açmalarını, ümmetin selametine vesile olmalarını Allah-u Teala onlara nasip eylesin. O kitap, sünnet ve adaba uyma prensiplerine, kriterlerine muhafız ederek kıyamete kadar bu kapının açık kalmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu aleyhi aliye bize işte bunları bıraktı. O baştaki şeylerde nizamı, düzeni tesis ettikten sonra ikinci yoğun hamlesini cemaatin ilim yönünden yeterli hale gelmesine tahsis etti. O zaman Seyyid Fettah Hazretleri vardı vakfın başında. Bize ve içinde olduğumuz bir grup arkadaşa temel ilmihal bilgileri, temel inanç esasları, temel dua kitabı ve bir adab kitabı hazırlamamız emredildi. Komisyon olarak hazırladık. Sultanımız Seyyid Saki Hazretleri'nin daha önceden bir Arifler Yolu'nun edepleri çalışması olduğu için adapla ilgili kitabı onu aldık ama diğerlerini hoca arkadaşlarımızla hazırladık. Ve ben onları, o komisyonun sorumluluğunu bize vermişlerdi, koordinatörlüğünü. Kavacık'tayken Gavs'ımıza götürdüm. Yani çıktılarını aldık. Matbaaya gitmeden önceki son hallerini bir akşam namazından sonra kendisine takdim ettim. Efendim dedim, emriniz üzerine halkın kolaylıkla anlayabileceği farz-ı ayın ilimleri, yeterli duaları, sureleri, işte akaid bilgilerine ilgili kitapları kendilerine takdim ettim. Bir yarım saat kadar onları inceledi. Fihrist kısmındaki bütün şeyleri okudu. Yazılanları, fihristekileri, ön sözdekileri.
Ondan sonra inceledi, inceledi, inceledi. Biz de önde oturuyoruz. Başka bir şeyle meşgul olmadı o sırada. Ve sonunda tekrar kontrol edin, basın dedi. Onun üzerine o temel serileri basıldı ve dergahlarımızda yıllarca ders kitabı olarak kardeşlerimiz tarafından okundu. Farz-ı ayın olan ilimlerde bu şekilde eksikleri olanlar tamamlamış oldu. Yani tövbeden sonra ne lazım geldiğini bize fiilen göstermiş oldu. O ilim seferberliğinden sonra da tasavvufla ilgili bir zikir seferberliği Gavsımız Kaddesallahu aleyhi başlattı. Zikire çok önem verdi. Zikiri teşvik etti ve insanlar elhamdülillah zikirlerinde çok gayretli oldular, ilerlediler ve belki tarihte hiç kimsenin vermediği kadar nefyüsbat, hatme-i tehlil virdini biraz da ikram ederek, kolaylaştırarak sofilerine teberrüken verdi. Zikir hadisesinden sonra da Gavsımızın son hamlesi irşad süresince medreselerin ihya edilmesiyle ilgili oldu. Ve elhamdülillah Türkiye'nin en önde gelen medrese eğitimi müesseselerinin kurulmasına, müfredatlarının hazırlanmasına ve bunların işletilmesine sebep olacak talimatları verdi, izledi ve bunlardan onların meyvelerini de gördü, icazetlerini de verdi, sarıklarını da taktı elhamdülillah. Sonunda da işte yerine de irşadını devam ettirecek ailesinden ve dışarıdan mübarek zatlar bırakarak vazifesini yapmış olarak gitti. Allahu Teala ondan razı olsun, makamını âli eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Ve onun bize bir duası vardı. O duayı biz de onun peşinden yapıyoruz. Bir seferinde bir yarım saat kadar menzil-i şerifte yanında tuttu bizi. İşlerini yaptı. Doktor serum takıyor. İşte birisi proje getiriyor, onu inceliyor. Birisi köyden gelmiş doktor ihtiyacı var. Ankara'ya telefon açıyor, onun işini görüyor. Kimisi oğluyla kapışmış, kimisi hanımından şikayet. Hepsini dinliyor. O arada biz de orada olduk. Sonra yarım saat sonra şöyle döndü. Anladım kalkmamız vaktimiz geldi. Ben de efendim müsaadeniz varsa kalkayım dedim. Elini açtı tekrar. Evet, ben de hemen elimi açtım. Allahu Teala dünyada da ahirette de gavsımızla beraber eylesin, ayırmasın dedi. Ben de amin dedim. Biz de o duaya devam ediyoruz. Allahu Teala dünyada da ahirette de gavsımızdan ayırmasın, Sultan Hazretlerinden ayırmasın, Gavs-ı Kasavi ile beraber eylesin ve onların izini devam ettirenlerle Bahusus Sultanımızla beraber eylesin diyoruz. Hepimizi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.